Savaş ne olur dayan. Bırakma beni. Ölme ne olur.
Ne ölmesi ya? Hasta falan mıydı bu çocuk? Söylesene Meltem.
Sen kes sesini de önüne bak.
Ben hiçbir şey anlamadım. Neden herkes diz çöktü? O neydi öyle?
Savaşın alt yemesi.
O ne demek şimdi?
Sence?
Onun da mı özel güçleri var yani?
Görmedim mi Aylin? Herif bütün okulu diz çöktürdü gözümüzün önünde. Sonra da patates çuvalı gibi yığılıp kaldı tabii. Anlamıştım ya, anlamıştım. Sana demiştim dedim. O herifte bir şeyler var demiştim sana.
Sen çökmedin ama.
Evet doğru.
Seni etkileyemedi yani.
Neden bilmiyorum. Ama bu çok hoşuma gitti.
Ya Tilki bekle, nereye gidiyorsun?
Ne oluyor ya? Bu durumun bana yaptığınız bir iğneyle ilgisi var mı? Var değil mi? Var. Bütün bunlar benim de başıma gelecek değil mi?
Ya hala kendini düşünüyorsun. Kapasana çeneni. Çocuğun haline baksana.
Ya peki hastaneye niye gitmedik?
Gittik diyelim. Ne diyecektik doktora? Bizim özel güçlerimiz var. Bu yüzden arkadaşımız ölmek üzere mi?
Ölmek üzere mi?
İğneyi bulamazsak evet.
Ne iğnesi? İğnesi mi var bir de bunun? Neyin iğnesi? Neye bulaştım ben böyle ya?
Birader baksana.
Ne var?
Bu araba bana lazım.
Şaka mısın lan sen? Hadi kaybol.
Olur. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya manyak mısın sen ya?
Hayır sadece çaresizim, atla.
Araba mı çalacağız?
Hayır çalmıyoruz. Bak abiye sorduk, olur sizin olsun dedi. Hadi atla.
Dayan Savaş. O aşıyı bulup getireceğim sana. Ölmene izin vermeyeceğim.
Bunların ne işi var burada ya?
Yalvarırım yardım edin. Aşı lazım. Siz de bizim gibi özelsiniz biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Gördüm sizi biliyorum.
Aşımız olduğunu nereden biliyorsun?
Duydum. Adamın biri bir aşı geliştirmiş ama kim olduğunu bilmiyoruz. Gidip alamayız, bulamayız. Yalvarırım Aylin. Söyle yardım etsin. Sen beni anlarsın. Ben savaşsız yaşayamam.
Aşı lazımmış. Neyse ki bizde var. Aşıyı mı istiyorsun? O zaman paşa paşa itiraf edeceksin. Telefondaki sendin değil mi? Söyle ve kurtul. Ya da sus ve geber. Seçim senin. Boşuna acı çektiriyorsun kendine. Yerinde olsam itiraf eder ve kurtulurdum. Bize kafayı takan o psikopat sendin değil mi? Ha? Konuşmayacak mısın? Tamam. Sen bilirsin. Benim için hava hoş. Ben kefeni yırttım ne de olsa. Siz kendi derdinize yanabilirsiniz. Yürü Aylin, gidiyoruz.
Tilki, durun. Bizim sizden hiçbir farkımız yok. Ölmesine izin vermeyin.
Verdim gitti.
Tilki. Benim sevdiğim, hatta delice sevdiğim bir adam var.
Ama o adam serserinin teki. Hatta kısmen öküz. Ama yardıma ihtiyacı olan birini gördüm asla durmaz. Ben onu ilk tanıdığımda sırf gururu kırılmış, masum, mendil satan bir çocuk için kendini tehlikeye atmıştı. Evet, cüzdan çaldı. Ama başkası için. Araba çaldı, başkası için. Duvarları yıldızlarla kapladı. Başkası için. Ben o adamı sevdim. Biz hayatımız boyunca kavuşamayacağız belki ama ben onu sonsuza kadar kalbimde yaşatacağım. Şimdi Savaş'ın ölmesine göz yumarsan, Savaş'ı değil, benim inandığım, sevdiğim adamı da öldürürsün.
Yürü hadi.
Tilki, Aylin.
Savaş, Tilki geldi. Abin geldi.
Aşıyı getirdiniz mi?
Hop. Önce sakin ol. Artık sır yok. Kim olduğunuzu biliyoruz. Kim olduğumuzu biliyorsunuz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen bana tane tane anlatıyorsun. Soru 1. Telefondaki manyak sen miydin? Soru 2. Benimle derdin ne? Soru 3. Akdeniz'in bitki örtüsüne ne ad verilir? İlk iki soru 45'er puan, üçüncü soru 10 puan. İstediğin sorudan başlayabilirsin ama bence vaktin az gibi. O yüzden hangi sorudan başlayacağına iyi karar ver. O sen miydin?
Savaş.
Tik tak tik tak tik tak. Saate bak. O sen miydin?
Kıvanç. Lütfen. Sonra konuşursunuz. Görmüyor musun? Ölüyor.
Tamam. Ben de ona kurtulması için bir şans veriyorum işte. Hayatı benim ellerimde değil. Onun ellerinde. Haksız mıyım? Ha? Çin malı testere. O sen miydin?
Savaş. Savaş lütfen.
Bendim. Neden? Bir nedeni yok. Az kalsın ikimizi de öldürüyordun. Nedeni yok! Öyle mi? Neden lan neden? Neden? Eğlence için. Zevk için. Oldu mu? Eğlence. Eğlence mi?
Tilki! Tilki!
Konuş lan, derdin ne benimle?
Ya tamam. Yeter, bayıldı.
Savaş. Gidelim buradan.
Eğlenceyi göstereceğim ben ona, duydunuz mu? Ayılınca aynen böyle söyleyin. Artık birbirimizi tanıyoruz oğlum. Esas eğlenceyi göstereceğim ben ona.
Kim olduğunuzu biliyoruz. Kim olduğumuzu biliyorsunuz. Ayağını denk alıyorsun. Daha seninle hesabımız kesilmedi.
Sana ne oluyor lan?
Göstereyim.
Masa bile ciddiye almıyor lan seni. Yokmuşsun gibi davranıyor. Yürü.
Cevap ver Tilki. Sevgi abla nerede?
Ya sen ne kadarını biliyorsan ben de o kadarını biliyorum. Anlattı ya Mehmet abi, Fransa'ya gitmiş.
Ha, sen de buna inandın.
Hop! Gel buraya gel. Konuşacağız daha seninle, gel.
Tilki bırak, belanı mı arıyorsun?
Evet, belamı arıyorum. Bak, ayaklı bela. Ne haber la psikopat? Seninle daha işimiz bitmedi biliyorsun değil mi? Savaş!
Hadi sen git dediğimi yap.
Ne o? Bakıyorum da yürüyüşün değişmiş. Süper güçlerin ortaya mı çıktı yoksa?
Sen şimdi beni boş ver de bir şunu izle. Asıl süper güç kimdeymiş bir gör.
Hala saçmalıyor ya. Gözünü seveyim sus artık Levent. Konuştukça batıyorsun çünkü.
Ben sussam neye yarar be gülüm? Görüntüler konuşuyor. Ah kendin izle.
Bu ne be?
Trafo Kız. Çok yakında sinemalarda. Coming soon.
Eğlence istiyordun değil mi lan sen?
Tilki. Savaş.
Sana eğlencenin Allah'ını göstereceğim şimdi. Sırıt sen sırıt. Seni o kadar eğlendireceğim ki aklını kaybedeceksin gülmekten.
Anlaşıldı. Sen hala akıllanmamışsın.
Savaş yapma.
Anlamadım.
Allah aşkına uğraşma şununla Tilki.
Diyorum ki bir dahaki sefere bu kadar şanslı olmayacaksın. Canını öyle yakacağım ki seni öldürmem için yalvaracaksın bana.
Derdin ne lan senin benimle?
Hiç. Canını yakmak istiyorum sadece.
Savaş!
Tilki!
Yapmayın ya!
Senden nefret ediyorum. Duydun mu beni? Senden nefret ediyorum!
Tilki!
Tilki dur, ne yapıyorsun?
Yardım etsenize.
Ya Tilki!
Nasıl olur bu ya? Sen bilgisayarda yaptın değil mi bunu? Aklın sıra bende dalga geçmeye çalışıyorsun. Ne bu, efekt mi bu, ne?
Aylin sence neden sürekli eldiven takıyor? Dokunduğu her şeye elektrik çarpıyor da ondan. Bunlar normal bir aile değiller. Ben sana söylemiştim. Daha doğrusu bunlar aile değiller. Kıvanç'la Aylin kardeş bile değil.
Yeter Levent. Saçmaladın sen.
Çağla'cığım sen akıllı bir kızsın. Neden böyle aptallık ediyorsun? Her şey ortada, nasıl fark etmezsin ya? Kıvanç'ın yanına her yaklaştığında Aylin'in beti benzi atıyor. Öpüştüğünüz fotoğrafları gördüğü zaman koridorda hatırlamıyor musun? Kızın dünyası başına yıkılmıştı. Fark etmedin mi hiç? Böyle bir ağlamalar, kaçıp gitmeler, histerik krizler falan. Kıvanç Bey de koştu peşinden gitti. Sence normal miydi bütün o olanlar? Hangi abi kardeş bu şekilde davranır ya? Aç artık şu gözünü biraz lütfen.
Nasıl ya? Benimle oyun oynadılar öyle mi?
Sadece senle değil hepimizle dalga geçtiler.
Allah kahretsin. Allah ikisini de kahretsin. Çık.
Ne lan benim ne derdin ne? Ne? Nefret ediyorum senden. Niye lan? Niye lan? Niye? Niye?
Tilki bırak! Yeter! Manyağın teki işte, görmüyor musun?
Savaş iyi misin?
Sen çok mu normalsin peki? Ha Aylin? Söylesene. Sen çok mu normalsin?
Ne diyorsun ya?
Hey millet! Bu kız var ya, insan değil, bir ucube.
Çağla ne yapıyorsun? Yeter.
Ne oldu? Kız kardeşinin foyası ortaya çıkacak diye mi korkuyorsun?
Çağla, her ne duyduysan biz sana doğrusunu anlatırız. Şimdi sırası değil.
Hayır, tam sırası. Herkes Aylin'in nasıl bir ucube olduğunu öğrenecek. Bakın bakın, gördünüz mü? Elektrik kız nasıl da neşelendi. Hadi Aylin. Bize bir gösteri yap hadi.
Çağla, yapma dedim. Yapma.
Bana yalvarmak için çok geç kaldın Kıvanç. Hey millet! Telefonun şarjı biten varsa Aylin'e bağlayabilir.
Çağla yapma dedim.
Aylin sakin ol. Tamam lütfen sakin ol.
Hadi Aylin. Daha iyisini yapabilirsin. Siz de öyle boş boş bakmasanıza. Alkışlayın.
Çağla tamam artık yeter.
Büyük gösteri başlıyor.
Tilki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.